Herkese çarşamba gününden günaydın. Ben uyandım. İkra ile babasını yolcu ettim. Onlar gittiler. Ben de hemen limonlu suyumu yaptım. Üstümü giyindim. İçiyorum. İçtikten sonra çıkacağım hemen. Çiçekleri suladım. <clears throat> Hava çok sıcak çünkü. <clears throat> Ee, akşama bırakmayayım dedim, sulayayım. Yazık onlara da. <laughs> Öyle. Şimdi hemen içip çıkacağım. Daha sonra görüşürüz. Biz işten çıktık. Eve geldik. Ben akşam yemeği yemedim. Mete'ye de aperatif bir şeyler hazırladım. Ekmek arası yaptım ona da. Ee, güzel böyle kumru tarzında bir şey. Sosisli, sucuklu, kaşarlı bir şey. Evet. İkra ile babası yedi. Ben şimdi çekirdek çitliyorum. MasterChef izliyorum bir yandan. Çekişmeli gidiyor. Evet, herkes izliyor kızım. Evet. Öyle oturuyoruz şimdilik, bir şey yapmıyoruz. Evet, akşam şimdi oturuyoruz, MasterChef'i izliyoruz. Ee, canımız tatlı bir şeyler istedi. Ne yapalım, ne yapalım? Sufle yapayım dedim ben de. Şimdi e, suflemizi yiyeceğiz. Şöyle size de tekrardan göstermek istiyorum. Akışkanlığını. Hmm, çok güzel görünüyor. Şu an İkra sabırsızlanıyor. Tam kızım vereceğim. Şu an çok sıcak. Cuma gününden günaydın. Ben e, indim otobüsten, simit aldım şimdi. E, iş yerine doğru yürüyorum. Kahvaltı yaparım. Saatlerimiz sekiz buçuk dokuza geliyor. Kahvaltımı yapıp e, işlerimi yapacağım. Masamda bekleyen işlerim var çünkü. Oje süreceğim. <laughs> Gidince iş yerinde görüşürüz. Hoşça kalın. Kahvaltımı hazırladım. Hemen hızlıca yapacağım. Çayımı da doldurdum şöyle şu şekilde. Hızlı bir şekilde yapmaya başlıyorum. Herkese yeniden merhaba. Ben masamdaki işlerimi bitirdim. Şu an öğle molasındayız. Az önce de oje falan sürdüm hatta. Ee, şu uçuğum için de şirket doktoruna dün ilaç yazdırmıştım. Bunu kullanmaya başladım. Dün de sürdüm, dün akşam. Şimdi az önce de sürdüm. Ee, iyi geldi, bayağı kuruttu. Kuruyunca zaten dökülmeye başlayacak, düşecek. Acısı falan kalmadı Allah'tan. Öyle yemek falan rahat yiyebiliyorum artık. Ee, bu yangınlarla ilgili konuşmak istiyorum. Gerçekten çok üzücü. Ee, kayıplar oldu, insanlar üzgün, hepimiz üzgünüz. Çok kötü bir durum gerçekten. O kadar hayvanlar öldü. Yani ülkenin içi yanıyor ve birçok ülke şeyde, e, şehirlerde daha devam ediyor yangınlar.
Allah'ım kimsenin canı yanmasın. Ülkemiz e, güzel bir şekilde kalkınsın. Yaşamımızı devam ettirelim. Yani halkın istediği nedir ki? Bunları istiyoruz. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şekilde ülkemizde yaşayalım. Değil mi? Yani daha başka bir şey istemeyiz. Ne isteriz halk olarak? Bu şekilde böyle bilgi, bilgi vereyim dedim, konuşayım dedim sizlerle. Ben şimdi döneyim işime. <laughs> Öğle molasındayız, bitmek üzere çünkü. Bu şekilde daha sonra görüşürüz. Zarar gören insanlarımız için buradan geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Tez zamanda inşallah e, normal yaşamımıza devam ettiririz, sürdürürüz. Çok çok geçmiş olsun diyorum. Biz annemde yemeğimizi yedik, evimize geldik. Market alışverişi falan yapmıştım. Meyve falan almıştım. Birkaç parça üzüm, işte e, ikra çilek siparişi verdi. Çilek maalesef yok. E, birkaç meyve aldım. Şimdi meyve yıkayacağım. Meyve yiyeceğiz. İkra da istiyor. Üzümü çok seviyor zaten. Daha sonra da yatarız. Yatmaya hazırlanırız. İkra'ya da sütünü de yaparım. Uykusu gelmeye başladı çünkü onun da. Ben vlogumu artık burada sonlandırayım. Yarın ee, devam ederiz. Bu akşamlık bu kadar olsun bizden. İyi geceler herkese şimdilik. Cumartesi gününden herkese günaydın. Ee, ben limonlu suyumu yaptım. Saatlerimiz de sekiz buçuk, dokuza geliyor. Valla balkon serin diye balkonda oturuyorum. Mutfakta oturmadım. Ee, üzerimi falan giyindim. Hemen limonlu suyumu içip e, çıkacağım. Bugün girişimiz cumartesi olduğu için onda başlıyor mesaimiz. Ee, dediğim gibi limonlu suyumu içip hemen evden çıkıyorum. İşten çoktan çıktık. İkra'yı aldık, evimize geldik. Hemen aparatif bir şeyler hazırladım. Öyle geçiştirdik, yedik. Şimdi çay demliyoruz. Çay, televizyon keyfi yapacağız. Evde çekirdeğimiz de var. Öyle cips falan e, oturup keyif yapacağız. Dinlenmek istiyoruz. Haftanın yorgunluğunu atmak istiyoruz. Ondan sonra öyle dinleniriz. Kızımızla vakit geçiririz birlikte.
Ne oldu?
Ondan sonra da zaten akşam oldu. Gelişmeleri sizlerle haberdar ederim. Bir şey yaparsak çekerim zaten. Günden günaydın. Dün akşam e, süt almıştım. Artık sütleri kendim, yoğurtları kendim mayalayacağım. Eski sisteme geri dönüyorum. Uzun bir süredir mayalamıyordum. Bırakmıştım tatilden önce. E, şöyle hemen ocağıma aldım. Kaynayacak sütüm. Yoğurdumu mayalayacağım. E, dolaptaydı çünkü dün akşam almıştım. Gözümü hemen e, açtım. Sütü ocağa koydum. Şimdi çayı demledim. Kahvaltı hazırlıklarına başlıyorum. Taze soğanları e, doğradım ince ince. Tereyağında kavurdum. E, pul kırmızı toz biberle birlikte yumurtalarımı çırptım, döktüm üstüne. Biz böyle soğanlı yumurtayı çok seviyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor kahvaltılarda.
Lezzet veriyor yani soğan. Şimdi pay edeceğim. Burada sütüm de kaynıyor bir yandan. Çayları koyup kahvaltı sofrasına oturacağız artık. E, sütüm biraz ılıdı. Şimdi kaymağını görüyorsunuz üstünde. Onu kaba alacağım, ayıracağım. Kaymağını ilave etmiyorum ben. Görüyorsunuz sapsarı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
İkracığım bir dakika. Şurada kefir mayam var içinde. Ee, şu şeyde de, sürahide de kefir mayalayacağım. İkraya içiriyorum ben. Gelin şimdi hemen kavanozlara ilave etmeye başlayalım. Bunlar da normal yoğurt mayalayacağım. Hemen kaymak tutmuş yine üstü. Ben tahta kaşık kullanıyorum mutlaka. Metal çok değdirmemeye çalışıyorum mayalarken. Şimdi bu mayamı üçüne pay edeceğim. Bu arada ben iki kilo inek, iki kilo manda sütü aldım. İkisi karışık şu anda. Diğerinde de kefirimi mayalayacağım. İki gün e, karanlık ortamda kalması gerekiyor. Ben lavabonun altına e, kenara doğru koyuyorum. Ağzını peçeteleyip.
Şöyle lastikliyorum. Kavanozla kapatınca sulanma ihtimali çok yüksek oluyor. Bu şekilde mayalıyorum. Kefirimin mayası da şu kadar yeterli gelir. Direkt içine atıyorum. Karıştırmıyorum. Peçeteyle yine ağzını kapatıp lastikliyorum. Bunu karanlık ortama götürüyorum. İki gün boyunca bekliyor. Koyulaşacak zaten. Şimdi örtümü serdim tezgahıma. Yoğurtlarımı alıyorum, saracağım. Güzel bir şekilde. Zaten hava sıcak olduğu için hemen mayalanacaktır. Yoğurtlarım güzel tutar benim. Ben hep bu teknikle mayalıyorum. Çok da güzel oluyor dediğim gibi. Kefir de güzel oluyor. Yoğurt gibi tutuyor. Koyu oluyor bayağı o da. Ee, bu şekilde bekleyecek. Daha sonra dolaba kaldıracağım. sekiz saat, yedi sekiz saat kafidir.
Sabah şu kapi limonatanın içine nane koymuştum. Şimdi serin serin içmek istiyorum. Oh, mis gibi. İnsanın sıcak bir şey hiç içesi gelmiyor. Bunaltıcı hava çünkü çok. Şimdi bu beni kendime getirecektir. İnanıyorum. Hemen içmek istiyorum.
Şimdi eşimle kendime bir Türk kahvesi yapayım dedim. Mutfağa geçtim. Bir kaşık. Yeter herhalde. Sularımızı da koyayım. İkra da uyuyacağım dedi. İçeride şu an uyumaya çalışıyor da. Karıştırayım bir.
Anne.
Efendim kızım.
Ne yapıyorsun?
Kahve yapıyorum. Uyumuyor musun?
Teyzem.
Hı hı.
Söyle söyle paraları söyle.
<laughs> Şarkı mı söylüyorsun?
Evet baba bak baba gözlerini kapat dedi.
Hı.
Gözlerini niye kapat dedi.
Sana mı dedi?
Evet.
Hmm.
Gözlerini kapat dedi ve uyu dedi.
Ve uyu dedi. Sen uyumadın mı?
Ee,
Neden?
uyumadım.
Hmm.
Çünkü, çünkü baba bana kızdı.
Aa, kızmaz ki baban kızım.
Baba hayır.
Uykum var dediğin için baban öyle demiştir sana. Mete şekerli içtiği için ben önce kendime koydum. Şekersiz olarak.
Arkadaşlar.
Mete'ye de şekerlerini ilave ettim. Şimdi karıştırıp dökeceğim hemen.
Arkadaşlar.
Hı. <laughs> Heh.
Arkadaşlar. Şimdi biz hareket edeceğiz.
Markete gideceğiz. Evet.
Anne. Ah, anne ne alacak oradan?
Ee, yiyecek bir şeyler alacağız kızım. Akşam yemeği için.
Bakın ona.
Şimdi kahvelerimizle birlikte İkra'nın yemediği kağıt helvayı yiyorum. Yarım bırakmış, yememiş. Ben yiyeyim bari atılmasın. <laughs> Şimdi bir yandan da televizyon izliyoruz. Eşim film açacak.
Ben de yiyeceğim.
Evet, yiyecek misin? Tamam, yersin kızım. Şimdi akşam yemeği hazırlığına başladım. Ben burada taranam var. Şu altını bir kısayım. Konserve domates ve üç kaşık tarhana koydum. Şu Bursa'dan aldığım tarhanadan denemek istedim ben. Tadı nasıl olacak diye. Isırgan otluydu çünkü.
Şimdi bunu yapıyorum. Bir yandan da mantar sote yapacağım. Kırmızı biberlerimi doğradım. Soğanlarımı doğrayacağım hemen. Şu et sularından ekliyorum. Buzluğa attım. Dört tane eklesem yeter herhalde. Şöyle o da erisin. Şimdi sıcak suyumu koyacağım. Şimdi mantarlarımı yıkadım. Kapya biberlerimi doğradım. Bir tane kapya biber koydum. Soğanlarımı doğrayacağım şimdi hemen. Ocağıma alıp kavurmaya başlayacağım. İnce ince doğrayacağım. Soğanlarımı, sarımsaklarımı da doğradım. Şimdi mantarlarımı doğrayacağım ince ince. Şu kısımlarını kesiyorum. Hiç kopartmıyorum orayı. Ben mantarın her türlüsünü severim. Yani mantarlı omlet bile kaşarlı yapıp yerim yani o derece. Şimdi wok tavama aldım mantarlarımı. Suyunu salacaklar. Daha sonra da salmaya yakın sebzelerini ekleyeceğim. Domates konservesi de koyacağım. Bir miktar salça koyarım. Lezzetli olur. Lezzetli olduğu kadar e, tehlikeli şey de bir, riskli de bir sebze. Dikkatli olmakta fayda var. Taze hemen tüketilmeli. Çok bekletmemeli diye düşünüyorum mantarı. Bu şekilde suyunu salsın. Çekmeye yakın ekleriz sebzelerini. E, tarhana çorbam da pişti burada. Onu da blenderdan geçirdim. İkraya içiririm birazdan. Bir yandan da hemen iki su bardağın iki su bardağına e, pirinç pilavı yapmaya karar verdim yanına. Tereyağımı koydum. Tereyağım erisin. Pirincimi yıkadım. Mis gibi tereyağlı. Şöyle. Mantarımız ne alemde? Hmm, suyunu salmış. Birazdan eklerim soğanlarına.
Şunun kulpları kulpsuz takınca elim yanıyor. Mutlaka kulbunu takmaya çalışıyorum. Unutup tutuyorum. Seramik olduğu için tencerelerim sıkıntı oluyor sonra. Şöyle eriyor. Yıkayıp süzdüm pirinçlerimi de. İlave edeyim bir yandan. Şu an domatesci geçiyor. <laughs> Pilavımın suyunu koydum. Pişiyor. Mantarımda sebzelerini ekledim. Salçamı da koydum. Onu da kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Üstüne en son maydanoz dökeceğim. O da lezzetli oluyor. Pilavım pişti, demleniyor. Şimdi mantarlarımın en son maydanozunu ekledim. Onlar da piştiler. Şöyle iki dakika kaynasın. Hemen onun da altını kapatacağım. Efsane güzel görünüyor. İki dakika maydanozlar ölsün. Bu kadar basit. Mete mantar sote sevmediği için ona şinitsel kızartıyorum ve pilav koyacağım şimdi.
Arkadaşlar.
Şöyle pilavımız da demlendi.
Arkadaşlar. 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 Ya. Arkadaşlar benim neden yetmiyor.
Evet.
Arkadaşlar. Bu benim arkadaşlar değil mi? Anne bana nerede başka? Yok başka da.
Evet, arkadaşlar diyorsun ama arkadaşlar diyorsun.
Ne başkası? Kar.
Konuş arkadaşlar diyorsan.
Evet.
Evet. Devamı yok.
Nasılsınız de, iyi misiniz de.
Ya anne bak ama bana konuşturtmuyor.
Anne! Arkadaşlar.
Heh. Söyle, dinliyorlar anneciğim.
Konuş.
Gel.
Konuşabilirsin.
Ne diyeceğim?
Ay bana yeter bu kadar pilav.
Pilav yiyeceğiz.
Heh.
Evet, başka?
Başka?
Ee, ben kötü diyeceğiz.
Mantar sotem.
Anne bana abur cubur abur cubur abur cubur alacak falan falan.
Heh.
Hı.
Şey falan falan mı alacak? Şey falan falan mı alacak? Değil mi?
Hı hı.
Falan falan mı?
Senin Pringles'ın da var arabada. Yine son halini size göstermek istiyorum.
Arkadaşlar.
Şöyle kolayla birlikte içiyoruz. Mete de hemen ketçap sıkmış şnitzel'le pilavına. <laughs> Bize afiyet olsun. Şimdi saatlerimiz on iki oldu. Açıp artık dolaba kaldıracağım yoğurtlarımı. Hala sıcaklar. <laughs> Şöyle göstereyim size. Taş gibi tutmuşlar hepsi. Görünüyor zaten şuradan. Şöyle alayım, ayırayım. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. Ben artık vlogumu burada kapatayım. Yarın pazartesi e, yeni bir vlog başlatırım yeni haftada. Pazar klasiği evdeydik. Zaten bütün günümü çektim. Yemek, çamaşır, bulaşık hiç bitmedi. Evin işi, bir dakika oturmadım. Daha çok yoruldum hatta üstüne üstlük. Yarın storlar gelecek. Yıkamaya vermiştik onları. Onlar gelecek. Ee, eşim de monte eder zaten şeyleri, storları. Güzel olur. Onu hallederiz yarın. İkra uyuyor. Şimdi biz de uyuyacağız artık. <clears throat> Son mutfaktaki kalan yemekleri falan boşalttım. Büyük tencereleri yıkadım. Artık mutfaktan çıkmak istiyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Beni sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Instagram adresimi yazacağım buraya. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın. Takipte kalın.